İşlerini en zorlu koşullarda ve aşındırıcı ortamlarda yapmak zorunda olan iş makineleri kullanıcıları, VemaTrack marka yürüyüş takımı parçalarını güvenle kullanabilirler. VemaTrack, yürüyüş takımı değişimlerinde müşterilerine çok iyi alternatif ürünler sunmaktadır. VemaTrack'in ana şirketi bin dokuz yüz elli yedide bir revizyon şirketi olarak kurulmuştur. İşinde en iyi olmak için azimle çalışan bu şirket, yıllar içinde iş ve inşaat makineleri, yürüyüş takımı parçaları alanında önemli bir oyuncu haline gelmiştir. VemaTrack, altmış yılı aşkın bilgi ve deneyimi ile kaliteli hizmet sunarak ve çözüm üreterek yolculuğuna devam etmektedir. Bu nedenle makine kullanıcılarının karşılaştığı tüm sorunları göz önünde bulundurarak ürünlerini geliştirip kalite çıtasını yükseltmektedir. VemaTrack yürüyüş takımı parçaları dayanıklıdır, güvenilirdir ve uygun fiyata mükemmel kalite sunarlar. Fabrikalarımız, makine imalatçılarının yürüyüş takımı parçaları için oluşturduğu teknik kriterlere göre üretim yaparlar. Kendine ait araştırma geliştirme departmanlarında üretim hatları ve iş süreçlerini sürekli olarak iyileştirirler. Bu fabrikalar ayrıca kaliteyi sürdürülebilir kılmak için bağımsız rastgele testler de yürütürler. Biz yürüyüş takımı parçalarımızı en iyi ham maddelerden üretiriz. VemaTrack yalnızca sertleştirilebilen ve yoğun kullanıma uygun en iyi çelik sınıflarıyla çalışmaktadır. Bir yürüyüş zincirinin hizmet ömrü esas olarak üretildiği çelik kalitesi ve çeliğin işlenme şekliyle belirlenir. Çelik ne kadar iyi ve ne kadar hassas işlenirse yürüyüş zincirinin kalitesi o kadar iyi olur. Biz aşınma dayanımını arttırmak için pimleri ve burçları özel bir ısıl işleme tabi tutmaktayız. Bu işlem burçların hem dışına hem de içine uygulanmaktadır. Bu pim ve burçlarda daha az aşınma ve yıpranma sağlar ve hatve uzanma oranını azaltarak yürüyüş zincirinin çalışma ömrünü daha da uzatır. Burçlar, birikintilerden kaynaklanan kirlenmeyi önleyen ve gresi içeride tutan poliüretan contalarla donatılmıştır. Tıpkı pimler ve burçlar gibi üst ve alt makaralar da ekstra sertleştirmeye tabi tutulmuştur. Bu da onları son derece sağlam ve aşınmaya dayanımlı hale getirmektedir. Ayrıca yüksek kaliteli contalar, güçlendirilmiş flanşlar ve bronz burçlar makaraların yüksek standartlarına katkıda bulunurlar. VemaTrack istikamet tekerleri yüksek kalite alaşımlı çelikten üretilir ve indüksiyonla sertleştirilir. Bu istikamet tekerleri zorlu çalışma koşullarında ve her türlü hava şartlarında maksimum performans sağlarlar. İstikamet tekerinin aşınma bölgesi için malzemede gaz oluşumunu önlemek amacı ile özel bir döküm yöntemi kullanmaktayız. Bunun nedeni gaz oluşumunun istikamet tekerini daha kırılgan hale getirmesidir ki bunu biz de hiç istememekteyiz.
Zincir ve cerriminin mükemmel şekilde uyumlu olması önemlidir. Cerrimi özel imalat teknikleri ile dökülerek veya dövme yöntemi ile imal edilir. Bu parça zinciri hareket ettiren kısımdır. Bu nedenle makinenin ağırlığını taşımaz. Cerriminin gereksiz ve erken aşınmasını önlemek için işleme sırasında özel bir ısıl işleme tabi tutmaktayız ve dişleri ekstra bir sertleştirme işleminden geçirmekteyiz. VemaTrack palet papuçları sertleştirilmiş, benzersiz özelliklere sahip bir çelik bileşiminden imal edilmiştir. Malzemeyi son derece güçlü ve aşınmaya dayanıklı yapan bu kombinasyondur. Daha geniş palet papuçlarındaki malzemenin büyük kuvvetlere dayanması gerekir. Bu durumda çok sert çelikten imal edilen papuçlar kırılabilirler. Bu sebeple VemaTrack palet papuçları güçlü, aşınmaya dayanıklı ve aynı zamanda esnek özelliklerin karakteristik kombinasyonuna sahip olan çelikten üretilmektedir. Gerekli toleransları ve kaliteyi sağlamak için imalatta parti kontrolleri fabrikada standart olarak yapılmaktadır. VemaTrack yürüyüş takımı parçalarının son derece güvenilir olduğu ve mükemmel kaliteyi uygun bir fiyata sunduğu sonucuna varabiliriz. Bu parçalar sağlam, güvenilir ve aşınmaya dayanıklıdır. Gelişmiş fabrikalarda en iyi ham maddelerden üretilmektedir. VemaTrack eksiksiz bir ürün yelpazesi sunar ve dünyanın herhangi bir yerindeki tüm ihtiyaçları her zaman karşılayabilir. VemaTrack distribütörleri makinelerin uzun süre işten kalmaması için ürünleri yerel olarak stoklarında tutarlar. Hızlı teslimat ve en yüksek hizmet kalitesini sağlamak için gereken her şeyi yapmaktayız. Sonuçta iş iştir ve VemaTrack hiçbir şeyi şansa bırakmaz.